Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gecedeyiz. Akşamına geçtik kalan.
Evet. Geceyi boyladık.
Gecenin keyif yapıyoruz arkadaşlar. Bunlar...
Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Herkeslere hayırlı akşamlar olsun. Aba. Ama pek güzelmiş.
Arkadaşlar dışarıda şeyde oturuyorduk şu yolun orada.
Bir dakika annem. Bir dakika annem göster.
Cansu'yla hava kalan dolaşan dediler. Dolaştık.
Bakın. Anne o çileği bana verir mi?
Ondan sonra park mark sarmadı.
Balkonu artık kendimizi.
Ha?
Park, şey, balkonu artık kendimizi diyorum.
Allah'ım benim size dur diye demiyorum.
Buraya geldik arkadaşlar, çocuklarla havayla keyif yapacağız.
Evet arkadaşlar, terasa hava ilk defa geliyormuş.
Hava burayı hiç görmemiş.
Ben ilk defa çıktım buraya.
Niye çıkmadın hava sen şimdi hava?
Avcum başını.
Ne bileyim dayı.
Allah Allah.
Ben herkes gördü sanıyordum, sen de gördü sanıyordum.
Hadi bak.
Vallahi bak.
Ben ilk.
Nasıl buldun havacığım burayı?
Hasan şu şeyi alıyor musun altındaki
Çok güzel vallahi.
Değil mi?
poşetini?
Hiçbir yere ihtiyacın yok, böyle otur izle dur.
Eyvallah.
Sence Gülağacı Parkı mı iyi hava, bura mı iyi?
Günah değil mi dayı ya vallahi. İyi, ben sevmiyorum orayı.
Öyle mi?
Vallahi sevemiyorum ben.
Bura güzel ama değil mi? Manzara.
Aynen.
Şöyle bunun aşağı. Arkadaşlar öyle bir dolaştık çocuklarla.
O şeyi buraya koysanız nasıl olur acaba? Çoluk çocuk da gelmiyor buraya.
Sallan kuşu mu?
He.
Kim sallanacak ya?
Akşamleyin sallanmaz mısınız?
<laughs>
Ya bura aslında orada biz buraya pek, ben burayı en çok burayı seviyordum ev yapılırken. Ben herhalde evde hiç oturmam diyorum ama ne bileyim bir daha da
Anne, anne, anne suya temizle.
Niye tükürdün annem?
çıkıp böyle şey yapmadık. Soğuk gibi de baksana burada yatsan uyuyamam herhalde, donam herhalde.
Uyuyamam ki soğuk.
Serin aslında iyi oluyor da gece soğuk oluyor.
Böyle gideceğiz, gideceğiz. He ama.
Halbuki şey de burası bak, şu tarafı kapalı, şurası açık.
Oradan yine
Normalde
Serin.
soğuk geliyor bak.
burası şeysi Poyrazı kapalı yani burası şey olması lazım da.
He.
Ama iyi yine.
Avucum kaşınıyor.
Gelecek mi diyorsun?
Bilmem.
Arkadaşlar Can tatlı
<laughs>
Bize gelmez de gider.
istedi orada Gulaş'ta. Dedim ki bunlara size tatlı alın, normal baklava ya da o tarz çikolatalı bir şeyler alacaktım.
Nasıl güzel?
Almışken bundan alalım yiyelim dedik.
Baklavayla da hiç anam yok.
Ben de. Şerbetli hiçbir şey sevmiyorum.
Bu daha iyi değil mi?
Bu güzel he.
Daha iyi.
Ya bundan yedik ya. Bir cips aldık arkadaşlar. Ondan sonra da içecek aldık.
He baba yaşadı.
Vallahi acayip güzel manzarası var. Var ya şöyle her taraf ayağının altında.
Anne onu bana.
Bekarlar, Gazemir, Sofular,
Hele gündüz tüm köyler böyle görünüyor zoomlayınca telefonla.
Anne o içecek mi?
Gulaş bak. Demişkoy bile gözüküyor bak bak Demişkoy bak.
Ha nasıl o?
Şurada.
Kahar bakarım dayı bak. <laughs>
İyidir, iyidir.
Çek bakalım böyle havan manzarayı çek bakalım da görsün ama.
<laughs> Ben gündüz manzarasını aldım bugün.
Anne şu içecek ne?
Şu taraftan gözükmez mi?
Çok kötü duruyor.
Demişkoy gözükmez galiba oradan.
Baban içeceği annem.
Gulaş mı gözüküyor oradan? Gulaş gözüküyor o zaman demek.
Anne sonraki babamın sesi
Cepheler kapalı diyor o zaman demek.
Dayımın ışıkları da mükemmel.
değil mi?
Evet annem.
Bu benim olsun.
Olsun annem. Yiyin de bir uyuyun gayrı tatlılarım.
Bana, bana kalmaz mı?
Gözlerinizi severim sizin. Kaldı kurban oldum da hep Duruyor.
Ne diyor?
Hasan al hele. Ben öyle koydukça alsam iyi olur aslında.
Camilerimize neye bakalım nasıl güzel parlıyor.
He, acayip.
Hmm, o camimize de şey yapmışlar.
Ben gündüz ezanımızı dinlettirdim izleyicilerimize.
Lamba lamba da almışlar ona da.
Öyle mi?
Güzel olmuş, ışık yapmışlar. Dikkatimi çekti ışık bir.
Şurası güneş mi? Şu ışık yanan yer güneş mi?
Ha? E, o sağ taraf güler. Şu yukarıda şey sofular, Gazi'nin, bekarlar. Sol taraf.
Herhalde demirci de gözüküyor mu? Şu tepeden gözükmüyor dayı.
Tepe kapatıdır. Sol taraf o tarafta bekarlar da çek.
Ömer hadi annem otur yerine.
Oradan da çok izleyicimiz var.
Hadi aşkım burası esiyor.
Bekarlardan, sofulardan ha onlar.
Orası mı orada?
Aynen.
Hepsine selam olsun buradan.
Şöyle yaklaştırdım mı nasıl oluyor diye bakacağım.
Ben bir ara oraların turunu yaptım. Hala izliyorlarmış o videolarımı. Denk geldikçe yazan da oluyor hatta.
Evet.
Hasan şu tabağı alsam ben koydukça.
Gurbette ol. Yiyor mu ben unutuyorum ya.
Aynen unutuyorsun tabii.
Eski videoları Efe gocutuyor vallahi senin eski videolarını.
<laughs>
Arkadaşlar benim en çok şey herhalde izleyenim şey ev herhalde onda.
Resmen.
Hele müzik şeysini <clears throat> en çok izleyen o.
Birebir Efe'den kazanıyor Hasan.
Firari'nin herhalde onda Firari'nin en çok şeysini o dinlemiştir mesela.
Hovardayla Ferrari onun şeysi.
beş bin ya da on bin izlenirse beş bin herhalde da Efe izlemiştir herhalde.
Hı. Bence de.
<laughs> Ondan bir daha mı yiyeceğim onu? Daha ne yedin oğlum? Şu tatlı iyi bir de.
Hayır
Sabah az mı getirmişsin abi, de o var değil mi?
Ben Ömer'le yerim yemiyor ki o hani.
O da var şöyle değilsiniz. Diyorum ben bakalım bakalım. Hava ben normalde Aksaray'ın yaş pastasını severim arkadaşlar da hava buranınki de güzel. Daha iyi aldık yedik de.
Anne çıkartayım
Biz yazın ne yedik? Bayağı yedik bundan.
Ben bir ara bir aldım sevmedim yani. Şeysi orada
Yenge benim pastam çok güzeldi ama değil mi?
Arkadaşlar ondan sonra oralar. Aynen çok güzel.
Bunu da ona benzetmişler ama bilmiyorum tadı nasıl olduğunu.
Bilmiyorum seninki çok güzeldi. Bu nasıl olur bilmem. Nasıl?
Taze geliyor olmalıdır çünkü şimdi sezon açıldı ya artık.
Baba.
ee, iyi gibi ya zaten.
Baba bu içecek nasıl kötü ya?
Tövbe estağfurullah değil mi annem?
Çok kötü.
Aynı şurup gibi ben de
Onu bilmiyorum.
Monster.
sevmiyorum Yüksel onu.
Monster diyor, canavarlar diyor.
Vallahi canıma.
Canavar enerjisiymiş anne.
Bunu da arkadaşlar yanında pastanın yanında oğlan verdi öyle. Hediye gibi. <laughs> Onu ben de içmedim.
Leyla pek sever onun siyah, siyahını pek sever.
Öyle mi?
He.
He.
De ben pek bildiğin şurup gibi kokuyor.
Bunları da yedikten sonra mı çıkaralım cipsleri? Ortaya açayım mı yoksa?
Atma bunu yiyelim sonra.
Aç.
Valla kendin bilin nasıl yaparsan.
Aç ya.
Arkadaşlar normalde telefonu tripoda takıyor ama e, hava videolara çıkmak istemiyor. Bana kaç kişi yazmış. Hava nerede, yüzünü görmek istiyor gibisine diye. Herkesin hür iradesi arkadaşlar.
Ben her videoda aslında varım ama
Havayı özleyenler eski videolarımıza baksın. <laughs>
Evet. Hava artık çıkmıyor arkadaşlar. Onu da buradan belirtin bilmeyenler varsa.
Bana yazmışlar. Vallahi yine yazmışlar. Dün piknikte niye çekmedin kızım diye.
he bana diyordun ya da
He, annem çekme ben vereceğim kuzum.
kararıma da saygı duyuyorlar sağ olsunlar.
Al kuzum. Tabii.
He canım ya çıkmayınca bizim şey de hep öyledir.
Herkesin özgür iradesi.
Yani yolda da arkadaşlar takipçi olsun veya başka biri çıkmayan ondan zorla çekmiyor yani kimse.
Dün mesela orada karşılaştık. Ben videomda bahsettim. İzleyicimizden karşılaştık. Selam olsun diye çekmedi. Sorduk, izin aldık.
Ha.
O da çekme. Ben istemiyorum.
Aynen. Dedi ya resimlerini çektiler ama
Eşim belki şey yapar dedi bana.
Resimde ablanın telefonuna çektik.
he.
Ben de hatıra kalsın.
Anne ben abla abi abi ya.
Bugün arkadaşlar parkta oturuyor. İki tane kız çocuğunu benden bana baktı, sohbet Diyorlar, benden konuşmuyorlar birbirlerine. Babalarına gidiyorlar, söylüyorlar işte Cansu abla bu işte falan diye.
Buraya gel de hem de zaten
Ondan sonra geri yanıma gelmeye de cesaret edemiyorlar. Halbuki yani çok cana yakın duruyordum orada da. Herhalde çekince sonra geldiler.
Hani hemen şey at atılamadılar işte.
Sonra onlarla resim çekindik.
Açılamadılar.
Öyle bir şeyimiz geçti bugün de.
Vallahi bize durum böyle. Çay koymadınız mı? Bir de çay koyalım burada iyi giderdi de.
Aman koymadık, koyalım.
Neyse bunları içelim sonra da çay içelim.
Havancan çay istiyordu aslında.
He çay içelim dedik ya olsun ya.
Olsun koyarız yine.
Bundan içeceği içelim mi sonra da çay içelim üstüne. Bir de kocuk getirirsen hava soğuyacak arkadaşlar.
Vallahi burayı var ya serecen acayip burası. Aşağıda niye oturmaya gerek yok burası varsa.
Ben burayı var ya. Aşağıdan burayı ben şey yapmayı düşünüyorum. Cam balkon yapmayı düşünüyorum.
He.
Açılandan ama açılacak şöyle istediğin istediğin kapanacak mesela.
He.
Ama bu sene bilmiyorum. Araba değiştirme gibi şeyimiz var. Onu değiştirsek bu sene yapamazdık. Bakalım nasip kısmet seneye kalır inşallah. Ama yaptırmayı düşünüyorum. Burayı kapanırsa siyah camdan güzel olur.
Siyah.
Şöyle istediğinizi açacak, katlanıyor ya, kenara doğru katlıyor onu. Mesela şuraya katlıyor, açılıyor diyor istediğini.
Katlanılabilenler iyi oluyor.
Aynen silerken o da iyi oluyormuş.
Ondan yapacağım. Öyle şey değil, açılıp kapanandan düz değil de öyle
Ben görmedim ama.
Anne süper mi gidiyor?
çeviriyorum. Şöyle düz duruyor, çevirdiğinde açıp duruyor.
Hasan bunu oraya koyla havanın burada.
Bu taraf çok toz da olmaz ki yenge. Baksana bu taraf şey tarafı ya.
Aşağı burayı esmemiş. Bura arkadaşlar bak burası süpürme ama aşağı çok batmışmış.
Anne yanıma gelen mi?
Aşağı felaket.
Oraya es oranın yolundan kalkan bize geliyor.
Anne ben.
Efendim oğlum.
Yolda çok şey oldu mu?
Anne yanıma geleceğim.
Ha?
Bura biraz da doldu.
Yanıma.
Ha sana pasta yedirim.
O zaman arkadaşlar bize afiyet olsun.
Tamam.
Havada yorulmasın, havada atışsın,
Niye?
Öndekini ye anneciğim.
iyisin, içsin.
Al bakalım.
O zaman videomuzun devamında görüşürüz.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar gecenin yargıçları da geldiler. <laughs>
Bunları basmayın.
Ömer sana bak.
Şöyle Efe Baba da geldi arkadaşlar. Efe Baba da terası.
Gidelim bak bizi, bize memnun değil. Biz, biz gidiyor.
Ha?
Size memnun değilsin.
Bak yok.
Hasta
Niye?
Gecenin yarısında geldiler diyor.
olurum diyor.
Enişten zorun etti.
Yok ya.
Ne yiyeceğim?
Hadi la.
Yok saat bayağı oldu.
Ne kalkacağım ya? Otursunlar sabaha kadar.
Dur ya adamlar arkadaşlar görüyorsunuz.
Anasını otur burada sabaha kadar.
Enişteme takıldık şöyle.
Allah Allah.
Enişteme daha dondurma neyimi almış gelmiş de bu dondurmayı yersem ben.
Sabah delikanlıları geldi. İşiniz
Ondan sonra
Hatırladım yenge bu söz.
Biz eniştemle ikimiz orada Hulak'ta yedik geldik.
Biz de burada yatacağız.
vallahi abo adamlar keyif yapmış abi
Yatacağım. Yatacağım.
Hasan'ım dayanamadım.
kula.
Ne diyor?
Doldur kardeşim şunu dedim.
Gitsin.
İyi yapmışsın işte kesene bereket.
Babam diyor diye ben şey deyince
Babaannem nerede? <laughs>
Allah Allah.
normal öyle yalayarak yiyemiyorum diyor diye bu da utandığına herhalde tabağa koydurtturdu. Gelin de yedi geldi yolda.
He. Ya ben dondurmayı
Bayağı
Aslında sağda doldurtacağım tabakta da.
aslında severim de düğün
Yemez bak yemeyeceğini
dondurmayı severim de düğün ben bunu kalırsa eritsin de can şöyle yiyeyim kalan çikolata niyetine.
Bu da dedi yemez dedi. Bak.
Hı.
Erir o kendisi durunca eriyor zaten.
Mişe.
Ömer az koyayım mı sana? Çok az.
Leyli zorlama kadalarını alayım yapma.
Yemeyeceğim mi?
Yok az sonra.
Sen ne yiyorsun?
Bana şirem oldu Barış.
Ben yok az sonra.
Leyla, kakao mu?
Sonra ya da.
Limondan.
Limon diyor Leyla, sarı.
Anneannem attı.
Aşkım.
Bakalım.
Şöyle oturuyor arkadaşlar. Keyfimiz gıcır.
Vallahi bunlar burada kim yapıyorlarmış.
Nasıl yakaladık lan vallahi.
Yakaladılar.
Ben esas şaka yapıyor belli oğlum. Daha ben bunu sarmaya alıyorum. Git neresi diye. Bir evde dedi ya bu misafir var dedi.
Hey biz misafir var sanıyorlar.
Kovaladı lan misafiri kovaladı.
Ben herhalde yüzünü kapattı kızım da. Ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum vallahi.
İyi hadi dedim ya.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun dedim mi kaldım?
Yüzüne kapattırmadım.
Diyemedim.
Ha.
İyi hadi abla o zaman dedim.
Yapma annem öyle.
Kapattım.
Kulağı almışlar, dondurma da almışlar şöyle.
Tamam kızım, tamam kızım. Bak böyle alınır kardeşim bu. Bu böyle özetle
Evet.
Sen.
böyle, böyle yapılır,
Ha.
Sen.
böyle, bu şekilde böyle.
Abla.
Afiyet olsun enişteciğim. <laughs> Sen ye, benim yerime de ye.
Hmm.
<laughs>
Gel bir şey yiyeceğim.
Yine kaç kişiye de. Şu kakaodan koy.
Bir iki kaşık var ya.
Hastalar neden aman ben eriyince öyle acık
Yo yo erinci.
Dur dur elini sonra burada.
bakarım tadına.
Ee,
Yoksa ben hastalanırım da düğüne de gidemez ondan sonra.
heh, tamam temiz.
Efe baba sen ne vurdun ya la?
Yükselciğim, annem hep ben değil tatlım.
Efe.
Yürümeyin Efe, Ömer'i gördü de merdivenleri koparak çıkıyor. Terasa gelmiş gibi geldi valla.
Vallahi çıktı bu ha şey deyince.
Vallahi
Normalde kucakta çıkıyordu arkadaşlar.
Hayır adam yürüyor maşallah.
Hasan Bey Hasan soru yaptıralım buraya oğlum.
Bura kalan ileride inşallah işte.
Yaşlanınca öyle düşünüyor biliyor musun?
He?
Vallahi.
Şuraya boşluğa olabilir. Şu boşluktan yapılır.
Ana kurban.
Şuradan da çıkılır camın olduğu yerden ileride çıkamazsak.
Hadi yüksel'i de ikinizi bir indirim annem.
Ne olacak? Değil mi?
He.
Yaşlanınca.
Vallahi.
Bunlar kendi başlarına yatacaklar mı? Yoksa geri kalkıp gelecekler mi?
Neden? Ay yok kalkmazlar.
Aksaray'dan hem kalmazsak burada kalırsak öyle olacak arkadaşlar ileride.
Ben de onların ne
Ne?
Çok yüksek değil ya.
Hasan babam burada biliyor ama biliyor musun?
İki, bir kat,
Gözünü
He?
bir kat çıkıyor ama fazla yüksek değildi çıkmakta.
kaşını kayınçan iyi de.
Bir de siz buraya çıktınız ya. İki çıkmış oldunuz.
Yok. Bizim için zorlanmadı da sizin ileriyi düşünün.
Ben mi koydum?
He ileride olursa öyle yapar kalan. Bakalım bakalım.
Ee, ben de
Erimiş
Nasıl.
dua ettim.
zaten.
Ömrümüz olur yaşayabilirsek o kadar.
Dayı erimiş zaten biliyor musun?
İnşallah inşallah.
Ha?
Allah uzun ömür versin.
Erimiş zaten.
Yo yo yersin ben öyle su gibi olmayınca çıkmayın değil mi?
Şu kapıları açsanız bence o kapıdan da elektrik yapıyor çatıdan.
Çatıdan yok gidiyor.
Oradan gelmez ki.
Gelir.
Çatıdan gidiyor.
Orada açık yerimiz yok ki. Nefes al. Bir de daha var ya orası bir sıcak.
Lila hiç sevmedim Lila ha. Allah Allah.
Anlaşılmıyor.
Eniştem bitirmiş maşallah arkadaşlar.
He.
Daha sevmedim diyor.
Gel.
Sevmedim.
Ana şey.
Mahvettir. Ömer mi söyledi?
Yo ben şeyi kaydırdım ya.
Geç buraya.
Durum böyle arkadaşlar. O zaman videomuzun devamında görüşürüz.
Hadi bakalım.
Uyuyacak mı?
Ömer ne yaptın? Salatalık mı yiyorsun?
He.
Baba sana salatalık buldu la.
He.
Seviyor musun sen salatalığı?
He.
Evet arkadaşlar yeni bir güne başladık. Vakit de bayağı geçmiş. Akşam yattığımız bayağı geciydi. Hele bizimkilerin yattığı daha geciydi. Hava, Leyla, Cansu daha yukarıda öyle oturuyorlardı. Rükatlam'a gittiler. Efe'nin uykusu geldi diye. Onlar da geç yattılar. Şimdi kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Kuşlar saldık Ömer babayla değil mi?
Babasına baksana atladı.
Evet.
Böyle atıyorum. Gördün mü?
Hı-hı.
Bunun üç dört tane eli var.
Üç dört tane elim var. Bilmiyorum ki.
He.
<laughs> Arkadaşlar Ömer babayla kuşlarımızı saldık. İlaçlarını verdik, probiyotiklerini.
He baba. Abu Gazi'nin yasını beğendim.
Ee,
Dudaklarında sen dedim.
evet.
Dudaklarını ben dedim değil mi?
Evet babam.
Onun
Şimdi köpeklerimizin sularını vereceğiz arkadaşlar. Ondan sonra biraz onlara mama vereceğiz. Sonra kahvaltıya falan çıkacağız. Bugünlük de videomuz bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar.
he baba bu da bu kadar saat var.
Kısa olsun bakalım. Değil mi?
He.
Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.